Meral Akşener'in görevi bırakmasının ardından İYİ Parti'den biliyorsunuz birkaç milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmişti. Şimdi ise Bakırköy İlçe Teşkilatı'nda ilçe başkanı ve gençlik kolları başkanı dahil 40 kişi istifa ederek Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtiler. Ekranda da görüyorsunuz fotoğrafta katılanları. Bugün bir seçim olsa, açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bunu dediğim için kızıyorlar ama İYİ Parti'nin oyu %3'ü bile geçemez. İYİ Parti'nin seçmeni çoktan Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Zafer Partisi'ne ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne geri döndü bile. Meral Akşener liderliğinde kurulan İYİ Parti hata üstüne hata yaptığı için beklenen ilgiyi artık göremeyecek. %18, %19, hatta %20 oy potansiyeli olan bir partinin şu an %5 alıp alamayacağını konuşuyoruz. Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinin ardından da zaten İYİ Parti içerisinde bir çatırdama olduğunu görüyoruz. Çünkü İYİ Parti'deki birçok kişi bu görüşmeyi bizler gibi sosyal medyadan öğrendiler. Haliyle birçok kişi de Cumhuriyet Halk Partisi'ne, belki Milliyetçi Hareket Partisi'ne, belki Zafer Partisi'ne Türkiye genelinde gidip katılacak zaten. Bugün bir seçim olsun, iddia ediyorum, her türlü iddiaya da varım, İYİ Parti'nin %3'ü geçmesi artık mümkün değil. Kılıçdaroğlu'ndan Cumhuriyet Halk Partisi kurtulduğu gün Cumhuriyet Halk Partisi oyunu zaten katladı. İYİ Parti'ye emanet oy veren, DEM Parti'ye emanet oy veren tüm kitle Özgür Özel liderliğindeki Cumhuriyet Halk Partisi'ne zaten geri döndü. Bu rüzgarı gören birçok kişi de yarın öbür gün yapılacak seçimlerde zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ve diğer partilerden bile gidip CHP'nin adayına zaten oy verecek. CHP güçlü bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarması durumunda da seçimi artık kazanacak noktaya gelmiş durumda.